İyi akşamlar arkadaşlar. Öğretim yöntem ve tekniklerinin üçüncü bölümüyle birlikteyiz. Öğretim yöntemlerindeyiz. Hemen başlayalım isterseniz. Birinci tekniğimiz anlatım yani takrir yöntemi. Bu yöntem bilinen en eski ve en genel yöntemdir. Belirlenen bir konu, bilgi ve veya kazanımların öğretici tarafından çeşitli ifadelerle aktarıldığı yöntemdir. Etkin kazalım, katılımı aza indirmesi sebebiyle sıkıntı yaratabilir. Öğrenciler pasif durumda oldukları için çabuk sıkılabilirler ve dikkatleri çabuk dağılabilir. Bu yüzden diğer yöntemlerle birlikte kullanılmalıdır. Yani tek başına kullanıldığında fazla başarılı olamayabilir. Öğrenciler pasif durumda oldukları için sıkılırlar, dalarlar, dinlemezler, başarı düzeyi düşebilir. Bunun için farklı yöntemlerle birlikte kullanılmalıdır. Kazanımları ve sınırlılıkları şunlardır. Kalabalık gruplarda ekonomi zaman sorunlarında idealdir. Öğrenciler hazırcılığa alışabilir, etkin katılım düzeyi düşüktür. Bu yüzden ezbere öğrenmeler oluşabilir. İkinci yöntemimiz soru cevap yöntemi. Öğrencilerin öğrenme düzeylerini tespit etme, bilgi eksikliklerini, yanlışlıklarını açığa çıkarma ve giderme bakımından güzel bir yöntemdir. Konu ile ilgili önceden hazırlanmış soruların öğrencilere yöneltildiği ve öğrencilerin dikkatlerinin çekilmeye çalışıldığı bir yöntemdir. Sorular sınıfa yöneltilir ve gönüllü öğrencilerden cevaplar alınır. Etkin katılım düzeyi düşüktür. Öğrenmeler oluşabilir. Dersin her aşamasında kullanılabilir. Dikkat edilmesi gereken bazı hususlar şunlardır. Sorular öğrenci seviyesine uygun olmalıdır. Her sorun veya fikir için ayrı soru sorulmalı. Bir konuyu kapsayacak genel sorulardan ve merak sorularından kaçınılmalıdır. Sorular dağınık olmamalı, dersin hedefine uygun, tutarlı, konu ile uyumlu olmalıdır. Diğer bir yöntemimiz tartışma yöntemi. Belirlenen konunun en az iki kişi tarafından karşılıklı olarak fikir alışverişi, yorum, değerlendirme, soru cevaplarla incelendiği yöntemdir. Öğrenci açısından kazanımları şunlardır. Kendini ifade edebilme, dinleme, farklılıklara saygı duyma, demokrasi bilinci, eleştirel düşünme, iletişim becerileri, hoşgörü becerilerinin geliştirme, geliştirmedir. Özellikleri: hedeften sapma olasılığı yüksektir. Mutlaka bir başkan kontrolünde yapılmalıdır. Çoğunlukla bu başkan öğretmendir. Başkan tartışmanın herhangi bir aşamasında olaya müdahale edebilir. Tartışma sonrasında mutlaka değerlendirme yapılmalıdır.
Örnek olay inceleme, günlük hayatta karşılaşılabilecek bir olayın örneğinin sınıfa getirilip öğrencilere sunulması ve öğrencilerin yaptıkları tartışmalar ile örnek olaya dair çözüm önerileri ürettikleri yöntemdir. Problem çözme becerilerini geliştirmek amacıyla kullanılır. Kazanımları şunlardır. Sorun çözme, karar verme, yaratıcı düşünce, deneyim kazanmadır. Sınıfa getirilecek olay günlük hayatta karşılaşılabilir olmalı, birden fazla çözümlü olmalı, öğrencilerin seviyesine uygun olmalı, konu ile ilgili olmalıdır. Beşinci yöntemimiz proje yöntemi. Öğrencilerin ilgi ve merakları doğrultusunda belirlenen konu ya da durumu birey veya grup halinde bilimsel süreçler yaşanılarak sonuca ulaştırıldığı ve bir ürün ortaya konulduğu sistemdir. Süreç ağırlıklı bir değerlendirme yapılır. Burada temel amaç öğrencilerin yaparak, yaşayarak öğrenmeleridir. Tek çözüm yolu asla olmamalıdır. En az iki disiplinden yararlanılmalıdır. Akademik kazanç olmadan proje olmaz. Zekanın farklı boyutlarının kullanılması esastır. Öğrenilenler kalıcıdır. Bunlar da dikkat edilmesi gereken hususlar. Proje temelli öğrenmede disiplinler arası bir problem ya da senaryo üzerinde çalışılır. Grup ya da bireysel olarak gerçek yaşama uygun beceriler kazandırma amacı yürütülen bir yöntemdir. Sonunda bir ürün ortaya konulması esastır ama önemli olan süreçtir. Öğretmen rehber rolündedir. Pragmatik ilerlemeci bir anlayış vardır. Araştırma ve ilerleme içerisinde uygulamadan değerlendirmeye beceriler kazandırılır. Sentez basamağı daha ağırlıklıdır. Direkt uygulamadan başlar. Kazanımları nelerdir efendim? Bir de onlara bakalım. Öğrencilerde görev ve sorumluluk bilinci oluşturur. İşbirliği, yardımlaşma, sosyalleşme ve üst düzey düşünme becerilerini geliştirir. Disiplinler arası geçiş imkanı sağlar. Öğrencilerin yaparak, yaşayarak öğrenmelerine olanak sağlar. Öğrencilere bağımsız düşünme ve eleştirel düşünme alışkanlığı kazandırır. Öğrencilerin problem çözme yeteneği kazanmalarını sağlar. Öğrencilerin öğrenme sürecine aktif katılmalarını sağlar. Öğrencilerin kendi kendine ve grupla birlikte çalışmasına olanak verir. Sınırlılıkları yani dezavantajları. Öğrencilerin bilimsel çalışma yöntemi hakkında ön bilgilerinin olması gerekir. Proje çalışmaları çok uzun zaman alabilir. Öğretmenin iyi bir planlama ve yönlendirme yapması gerekebilir. Bazı projeler pahalı araç, gereç ve materyal gerektirebilir.
Evet, problem çözme yöntemi altıncı yöntemimiz problem çözme yöntemi. Günlük hayatla ilgili bir problem durumu birey veya grup halinde problem çözme basamakları kullanılarak sonuca ulaştırıldığı yöntemdir. Temel amaç öğrencileri hayata hazırlamaktır. Kazanımları öğrencilerde görev ve sorumluluk bilinci, işbirliği, yardımlaşma, sosyalleşme ve üst düzey düşünme becerilerini geliştirir. Disiplinler arası geçiş imkanı sağlar ama amaçta sapmalar yaşanabilir. Problem çözme basamakları: bir. Problemin hissedilmesi, problemin tanımlanması, probleme dair bilgi toplanması, denenceler yani hipotezler kurulması, denencelere dair bilgi toplanması, verilerin analizi, uygun denencelerin kullanılması ve sonuca ulaşılması şeklindedir bu basamaklar. yedi. Gösterip yaptırma yöntemi. Gösteri öğretmen merkezli, yapma işlemi de öğrenci merkezlidir. Yani öğretmen bir şeyi gösterir, aynısını öğrencilerden yapmasını bekler. Bu yöntem daha çok öğrencilerin psikomotor becerileri kazanmasında etkilidir. Öğrenciler becerileri yaparak ve yaşayarak öğrenirler. Kazanımları öğrenmede kalıcılık sağlar çünkü öğrencinin aktif katılımı, katılımı söz konusudur. Kavramların, kelimelerin yetersiz kaldığı fikir, prensip, olguların açıklanmasında etkili bir araç olarak kullanılabilir. Öğrenci konuyu görerek ve işiterek öğrenir. Gösteriler ilgi çektiğinde etkin bir öğrenme ortamı oluşur. Sınırlılıkları nelerdir? Kalabalık sınıflar için pahalı araçlar gerekebilir. Her araç gereç materyal sağlam her araç ve e, araç gereç ve materyal sağlanamayabilir. Eğitim teknolojisi alanında belli bir bilgi düzeyine sahip olmak gerekir. Öğretmen açısından iyi bir hazırlanma süreci gerektirir. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.